Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere birden 100'e kadar sayıların içindeki tek sayıları alt alta yazdıran programı yazmaya çalışacağım. Başta kütüphanemizi açıyoruz. Main'imizi açıyoruz arkadaşlar. Fonksiyonumuz. Süs parantezimizi açıp bir değişken tanımlıyoruz. Integer, tam sayı bir değişken tanımlayalım. A olsun arkadaşlar. For döngüsü açıyoruz. A'mız birden başlayacak arkadaşlar. A'mız küçük olacak. 101'den, yani 100'e kadar olacak. Ve A'mız ikişer ikişer artacak arkadaşlar. İkişer ikişer artacak. Printf diyoruz. Yüzde d ters slash n, alt alta yazmak için bunu kullanıyoruz. Virgül i diyoruz arkadaşlar ve noktalı virgülü kapatıyoruz. Deneyelim. Neydi bunun adı? Birden 100'e kadar sayıları içindeki tek sayıları alt alta yazdırma. Burada bir hata veriyor arkadaşlar. Kusura bakmayın, şurada i yazmışım. A diyoruz buna. Çalıştırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15 şeklinde tek sayıları alt alta yazdı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.